Hristiyanlık, Orta Doğu kökenli, tek tanrılı, İsa'nın Yeni Ahit'teki öğretilerine dayanan İbrahimi bir dindir. İsa'nın adına atfen İsevilik, memleketine atfen Nasranilik de denir. Bu inanca sahip kişilere Hristiyan, Mesihçi denir. Hristiyanlığın kutsal kitabı, Kitab-ı Mukaddes'tir. 2,5 milyara yakın inananı ile dünyanın en yaygın dinidir. Hristiyanlar, İsa'nın Tanrı'nın oğlu ve eski ahitte geleceği müjdelenen Mesih olduğuna inanırlar. Hristiyanların tümü olmasa da kayda değer bir kısmı teslis inancına sahiptir. Bu inanca göre İsa hem Tanrı hem insan hem de kutsal ruhtur. Hristiyanlığın inanç sistemi ve ibadetleri İsa tarafından 1. yüzyılda Roma İmparatoru Tiberius'un iktidarında Filistin'de ortaya konmuş, havarileri ve diğer takipçileri tarafından öğretilerek yayılmıştır. Kelime kökeni. Hristiyan sözcüğünün kökeni Mesih kelimesinin Yunanca karşılığı olan Kristos kelimesine dayanır. Mesih sözcüğü İbranice'deki Maşiah kelimesine dayanır ve kutsal yağ ile ovulmuş, kutsanmış anlamına gelir. Kristos olarak adlandırılan İsa'ya inananlara ilk olarak Antakya'da Hristiyan denmeye başlanmıştır. Hristiyan sözcüğü Mesih'in yandaşı ve Mesih'e bağlı anlamlarına gelir. Kur'an'da Meryem oğlu İsa için kullanılan Arapça Mesih kelimesi de İbranice Maşiah kelimesi ile kökteştir. İbadetleri. Vaftiz. Vaftiz kelimesi köken itibariyle Grekçedir ve suya batırma gibi bir anlamı vardır. Hristiyan inancındaki simgesel bir ritüel olarak gerçekleştirilir. İsa da Vaftizci Yahya tarafından Ürdün Nehri'nde vaftiz edilmiştir. Hristiyanlık inancına sahip olup İsa'ya iman eden kişiler vaftiz olurlar. Vaftiz, Ortodoks Kilisesi'nde suya girmeyi gerektirirken Katolik Kilisesi'nde üzerine su serpmekten ibarettir. Dinin yayılışı. Yeni Ahit'te yer alan kayıtlara göre İsa'nın çarmıha gerilip 3 gün sonra dirildiği zaman kendisine inananlara görünüp müjdeyi bütün uluslara yayın emrini verdiği yer almaktadır. Pavlus'un Galatyalılara mektubunun 3. bölümün 28. ayetinde yer alan artık ne Yahudi ne Grek ne köle ne özgür ne erkek ne dişi ayrımı var. Hepiniz Mesih İsa'da birsiniz ifadesi aslında müjdenin hiçbir dil ya da hiçbir millet ayrım gözetmeksizin geçerli olduğunu göstermekle birlikte birbirinden çok farklı ulusların da Hristiyanlık öğretisini kabul etmesinin mümkün olabileceğini söylemiştir. Bu düşünce Hristiyanlığın farklı topluluklarda daha rahat yayılmasına fırsat sağlamıştır. Dünyanın hemen hemen her yerine yayılmış olmakla birlikte en yoğun olarak Avrupa, Kuzey ve Güney Amerika ve Avustralya'da bulunmaktadır. 7 milyarlık dünya nüfusunun %32'si yani yaklaşık olarak 2 milyar 200 milyon Hristiyan vardır. Hristiyanların %26'sı Avrupa, %24'ü Latin Amerika ve Karayipler, %24'ü Sahra Altı Afrika bölgesinde yaşıyor. Kuzey Amerika'daki Hristiyan nüfusu ise %20'dir.
İsa. İsa Hristiyanlıktaki temel figürdür. Doğum ve ölüm tarihleriyle ilgili olarak kimi tarihçiler ve araştırmacılar farklı görüşler belirtirler. Hristiyan teolojisinde İsa'nın kimliğini inceleyen dal Kristoloji olarak bilinir. Tanrı olarak adlandırır. Hristiyanlıkta Nasıralı İsa olarak da bilinir. Hristiyan kaynaklarında ve yer yer Kur'an'da İsa Mesih olarak anılır. Hayatı ile ilgili başlıca kaynaklar kanonik İncil'lerdir. Hristiyanlar için İsa Mesih'tir. Tanrı'nın oğlu ve bizzat kendisidir. Bahsi geçen oğulluk manevi bir anlam içermektedir. Biyolojik bir husus değildir. Baba, Tanrı ile insanlar arasında aracı, beklenen kurtarıcı Rab, Tanrı ile aynı özden olan güçlü Tanrı, tek insan, dünyanın tek kralı, kutsal üçlü birlikteki kişilerden oğuldur. Hristiyan kaynakları onu İsa Mesih olarak anarlar. Ortodoks, Katolik ve Protestanlara göre insani ve tanrısal iki tabiatı olup bunlar asla birleşmezler, karışmazlar ve ayrılmazlar. İsa ismi köken olarak Arapçadan gelmektedir. Ancak İsa'nın orijinal ismi Yeşua, Yahşua olarak geçer. Kitab-ı Mukaddes. Hristiyanlığın kutsal kitabı Kitab-ı Mukaddes'tir. Kitab-ı Mukaddes, Eski Ahit ve Yeni Ahit olmak üzere başlıca iki bölümden oluşur. Eski Ahit. Kitab-ı Mukaddes'in ilk kısmı Eski Ahit ya da Eski Antlaşma olarak adlandırılır. Yahudilerin kutsal kitaplarından Tanah ile bölüm adları ve sınıflandırmalar hariç hemen hemen aynıdır. Eski Antlaşma, İsa'nın doğumundan önceki çok uzun bir zaman diliminde Yahudi peygamberler tarafından yazılmıştır. Bu bölümde İsa veya Meryem'den henüz dünyaya gelmemiş oldukları için ismen bahsedilmez. Ancak Eski Antlaşma'nın bazı kitaplarında İsa'ya atıfta bulunulur. Yeni Ahit. Kitab-ı Mukaddes'in ikinci bölümünü oluşturan Yeni Antlaşma ise İsa'nın sağlığında veya ölümünden sonra havariler ve elçiler tarafından yazılmıştır. Hristiyanlarca kanonik kabul edilen Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'leri Yeni Antlaşma'nın ilk dört bölümünü oluşturur. Yahudi kutsal metinlerinden oluşmuş Tanah'ın Hristiyanlıkta Eski Antlaşma olarak adlandırılmasının nedeni Tanrı'nın İsa'dan asırlar önce Musa ile Sina Dağı'na yaptığına inanılan antlaşmadır. Hristiyanlar Tanrı'nın İsa aracılığı ile yeni bir anlaşma yaptığına inandıklarından ötürü Kitab-ı Mukaddes'in İsa'dan bahseden ikinci bölümünü Yeni Antlaşma olarak adlandırırlar. Mezhepler. Hristiyanlıkta mezhepler kilise olarak adlandırılırlar. Hristiyanlığın üç ana mezhebi Roma Katolik Kilisesi, Protestan kiliseler ve Ortodoks Kilisesi'dir. Katolik Kilisesi. Katoliklik, kutsal ruhun kaynağı, İsa'nın tanrısal yönü, geleneklere verdiği önem, dini törenler ve Havari Petrus'un halifi kabul ettiği Roma Başpiskoposuna Papa verdiği ayrıcalıklarla diğer Hristiyan mezheplerinden ayrılır. Papa'nın yanılamayacağı 1870'te alınan bir kararla resmileşmiştir.
Katolik Kilisesi azizlere ve Meryem'e diğer kiliselerden daha fazla kutsiyet verir. Sadece erkekler papaz olabilirler, evlenemezler, cinsel ilişkide bulunamazlar. Katolik Kilisesi boşanmaya, kürtaja ve suni döllenmeye karşıdır. Günah çıkarma Katolik Kilisesi'nde çok önemli bir yer tutar. Protestan Kilisesi. Protestanlık, Hristiyanlığın en büyük üç ana mezhebinden biridir. 16. yüzyılda Martin Luther ve John Calvin öncülüğünde Katolik Kilisesi'ne ve Papa'nın otoritesine karşı girişilen Reform hareketinin sonucunda doğmuştur. Papazlara ihtiyaç duymaksızın Kitab-ı Mukaddes'i okuyabildikleri için her vaftiz edilmiş inananın aracı bulunmadan rahiplik yetkisi olduğuna inanan Protestanlar Kitab-ı Mukaddes'i Hristiyanlık için tek kaynak saymışlardır. Reform sonrası ortaya çıkan dini akımlar öncelikle kendi içinde üç ana kola ayrılmıştır. Bunlar Luteryanizm, Kalvinizm ve tartışma konusu da olan Anglikanizm'dir. Teslisi reddedenler. Bu kavram İsa'nın tanrılığını kabul etmeyen ve dolayısıyla kutsal ruhunda gücünü fazla önemsemeyen cemaatleri veya toplulukları kapsamaktadır. Öbür yandan bu görüşe sahip olan kesimlerin çoğu İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu fikrinde ise diğer Hristiyanlar gibi hemfikirdirler. Aslında bu durum 1. İznik Konsili'nden beri süregelen bir tartışmanın devamı niteliğinde görülmektedir. Hristiyanlığın ilk yüzyılları sayılmazsa günümüzde bu görüşü benimseyenlerin bir diğer ortak yönü ise yeni dini hareketler olarak kabul edilmesidir. Teslisi reddedenler arasında ise dört kesim öne çıkmaktadır. Bunlar Yehova'nın Şahitleri, Mormonlar, Üniteryen Kilisesi ve Ariusçulardır.